Herkese yeniden selam. Şimdi ben kahvaltı ettikten sonra böyle birazcık uyuyakalmışım. O yüzden video çekemedim. Anladığınız üzere. Şimdi sizinle benim en sevdiğim yaz içeceklerinden birini yapacağız. Aslında dolapta hazır var ama bitiyor gibi oldu. Çok korktum. O yüzden hemen yapmamız <laughs> lazım. Birlikte yapalım dedim ben de. Size şimdi gösteriyorum. Hazır mısınız? Limonata. Limonata yapıyoruz. Öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Bu tarif şekersiz falan değildir. Bayağı şekerli, beyaz şekerli bir tariftir. Fakat şekersizini de bir gün deneyeceğim. Şekersizini de bir gün deneyeceğim. O da güzel olursa ona da bir şans veririm. Ama şimdi bir de şöyle bir şey var. Ben ekşi limonata seviyorum. Böyle limon tadı buram buram gelecek. O yüzden sizinle birlikte limonlarınızı hazırlayın. Limonata yapacağız. Malzemeler. Limon. Taze nane yaprağı. Yoksa da sorun yok. Buz. 1 litre su ve güzel bir sürahi. Öncelikle şunu söylüyorum. Limonları güzelce yıkayın. Limonların dış kısımları bizim için çok önemli. Bunları rendeleyeceğiz ama rendelerken böyle haşır huşur rendelemeyin. Çünkü bu beyaz kısımları gelince acılık katıyor. O yüzden böyle sadece sarı kısımlarını rendelemeye çalışacağım. Rendenin en küçük kısmını kullanacağım. Çünkü daha sonra süzecek olmama rağmen böyle ağza gelsin istemiyorum. Şöyle rendenin en küçük kısmını. Şöyle bir kap alıyorsunuz. Ve bu rendelediğimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane limonun kabuklarını bunun içine böyle atıyoruz.
Normalde 2 çorba kaşığı şeker koyuyorum ama bu sefer 3 koyacağım. Geçen sefer biraz fazla ekşi olmuş. 3 çorba kaşığı şekeri böyle bunun üstüne koyuyorum. Ve bunu Refika Birgül'den görmüştüm. Şöyle şekerle bu limon kabukları böyle birleşinceye kadar bunları böyle eziyorum. Şöyle. Şimdi bunun içerisine böyle bir sürahi, yani bunun aldığı kadar su ekleyeceğim. Normalde soğuk su ekliyorum ama şu an soğuk su yok. Böyle damacanadan su ekleyeceğim. İçine de biraz buz atacağım. Bu öyle buzdolabında böyle bekleyecek. O sırada bu böyle limon kabukları şekerle birleşip özütünü bırakıyormuş. Biz de o sırada limonlarımızın suyunu sıkıyoruz. Normalde hani normal limon sıkacağı da sıkılabilir ama bizde böyle dönerli bir şey var. <laughs> Ben onunla yapacağım şimdi. Limonları şöyle kesiyorum ve sıkıyorum. Böyle hani sıktık limonları. Şöyle şu kalan posalarını şöyle şöyle eziyoruz ki buradaki su da çıksın. Çünkü burası çok lezzetli kısmıymış aslında. Biz burayı atıyoruz direkt ama böyle posasından çıkan suyu zaten güzelmiş. Ve zaten sonrasında süzeceğiz. Şimdi ben bunu da şu şekilde alıp buzdolabına koyuyorum. O şekerle limonun kabukları birleşene kadar bu da soğuyacak. Daha sonra hepsini birleştireceğiz. Koca bir bardak su içerim ki.
Birisi burada spor yapmış yine belli. Şimdi arkaya müzik koyacağım. Bu evi birlikte döşeyeceğiz. Hazır mısınız? Hızlandıracağım. Siz de böyle neler yaptığımı görmüş olursunuz.
Sevgilimle evlendim.
Şapkalı bir insan şarkı çalıyor. Ve ne çalıyor yani? Neredesin sen? Ben şimdi 1-2 saat sonra Sims oynadıktan sonra size söylediğim o karışımları birleştirdim ve limonatamı gösteriyorum. Önce bir karıştırayım ama. Şöyle bir şeyle. Ve voila! Tadı çok güzel olmuş. Sadece biraz ekşi. Yani ben ekşi seviyorum gerçi. Ya bence bayağı güzel. Şimdi biraz içeceğiz. Annemle şey söyledik. Chinese Express'ten böyle noodle falan söyledik yemeğe. Çünkü yemeğimiz yok bugün. Deniyoruz hep birlikte. Hep birlikte deniyoruz. Çok güzel.
İsteyenler biraz daha şeker koyabilir. Biraz ekşi olmuş. Ama çok güzel. Mükemmel. Benim de reflüm var bu arada. Hiç önemsemiyorum. Bence çok güzel. O kadar acıktım ki. Şöyle bir tane kurabiye var evde. Çok acıktım. Bu arada sabah çektiğim ve kahvaltı ettiğim videoyu asla paylaşamıyorum. Yani asla bilgisayara atamıyorum. Niye böyle oldu anlamadım. Nasıl çözebilirim bilmiyorum. Çok acıktım. Faydası yoktur gözlerdeki yaşın. Gerçekten sürekli öyle bir geçer zamanki izlemekten baygınlık geçireceğim.
Fayans kullanamıyoruz. Ağır malzemeler kullanamıyoruz.
Çok hoşuma gidiyor.
Dolayısıyla tezgah tablosu için malzeme seçimi çok önemliydi.
Biz ilkokulda mıydık o dizi çıktığında?
Küçük evin tüm yükünü taşıyabilecek kapasiteye sahip nispeten ince bir malzeme seçtik.
Hı. Tarihine bakmak lazım.
Ortaokul sanırım. 2010. Yani
Altıda.
2006'da ilkokula başladım. Bu da 2010'da, demek ki 4 sene sonra yani ilkokuldayım.
4. 5.
4. 5. sınıftayım. Biri, hatırlamıyorum kim olduğunu, bana şey demişti. Senin baban Ali Kaptan gibi mi <laughs> demişti bana.
Ha evet doğru öyle. Doğru doğru. Evet.
Hayır değil. Limonatanın içine biraz su ekleyin ama çünkü mideniz delinebilir asit oranından dolayı.
Çok doğru.
<laughs> Evet. Ben seviyorum böyle, biliyorsun. Ben limon suyu içmeyi de seviyorum. Ben ilkokulda babam böyle Bodrum'dan bir valiz portakal ve limon göndermişti. 30 kilo falan. Otogardan vermişti bir tane kamyona. Getirmişti kamyon böyle. Bu kadar valiz.
Portakallar bu kadar, limonlar da bu kadar. Neyse, ben de limon yemeyi çok seviyordum. Limonu böyle tuzlayıp tuzlayıp yiyordum işte öğlen yemeklerinde okulda. Ne deniyordu beslenme saatinde. Ondan sonra annem de akşamları o portakallar işte çürümesin diye bize portakal suyu sıkıyordu abimle.
Tamamladı. İnşaat Şimdi sıra bizde.
Ondan sonra benim böyle boğazım falan öksürüyorum falan durumu oldu. Doktora gittik. Doktor dedi ki sen ne yedin dedi. Nasıl yani dedim. Sen dedi ne kadar asitle beslenmişsin dedi. Boğaz reflüsü olmuş falan <laughs> dedi.
Için sabırsızlanıyorum.
Sonra çaktık köfteyi ki ben sürekli limon, portakal suyu falan.
Her şeyin ölçüsünü almıştık gerçi ama yine de korkuyorum işte.
Yemek geldi!
Tamam, bekle biraz.
Yemek! Gastrite falan çevirdi. Ülsere çeviriyordu neredeyse de Allah'a şükür öyle bir şey olmadı yani. 6 ay falan bir böyle lisede çok dikkat ettiğim bir diyet yaptım işte. Doktor dedi ki hani bunun ülsere çevirmemesi için kafein, çikolata hiçbir şey yok tetikleyecek ve gerçekten 6 ay boyunca çikolata bile ağzıma sürmedim. Çikolata, kola, kafein, kahve. Çok korkunç bir 6 aydı. Minik bir gitar çalışması.
Bugünün videosu böyleydi. Hepinize buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve yorumlara yorumunuzu yazmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız benim için çok önemli. Emoji bile atsanız olur. Yani emoji bile atsanız olur. Orada olduğunuzu bileyim yeter. Bugün benle zorlanacak gibi olsam da video çektiğim için zorlanmadım. O yüzden ben de size teşekkür ederim. Herkese görüşmek üzere.